Evet. Selamlar. Sevgili benim süper güçlerim de var.
Mesela.
Üniversiteye de gidiyorum. Efendime söyleyeyim. Takılıyorum da dostları. Evet, hoş geldiniz. Deniz yine çok karanlık ama bazen yapacak bir şey yoktur. Bütün ışıkları açıp nasıl karanlık olmayı becerdin?
Yapacak bir şey yok elimden.
Hiçbir fikrim yok ama.
Ben de anlamadım ama ilginç şeyler oldu.
Evet, bugün ne konuşuyoruz? İsimden de anlayacağınız şekilde. Aa, iyi geldi ha şimdi. Yalaman gerekiyormuş deriz kamerayı.
Evet, kamerayla şöyle şöyle oynuyor, düzeliyor. <laughs> Video şöyle şöyle yapacak.
İlginç.
<laughs> Neyse.
Gerek yok, azıcık karanlık oluver. Gen V hakkında konuşuyoruz.
Beğendik mi beğenmedik mi?
Beğendik mi beğenmedik mi falan filan. Beğendik mi dediniz?
Valla ilk 3 bölüm için ben beğendim. Yani bunu tek bölüm olarak düşünüyorum. Çünkü aynı anda yayınladıkları için hani böyle ilgi çekmeci şeyler üstümüze atmışlar.
Hı hı.
Daha beni ilk dakikada yakaladı. İlk bölümün sonunda. İlk dakika değil, çok yanlış anlaşılabilir. Hayır, başta bu kadar meraklı bir insan değilim. Hayır. İlk dakikada değil yani. Ama güzel dizi. Ben meraklandım. Evrene nasıl bağlanacağını da merak ediyorum.
Hı hı.
O yüzden izlemeye devam edeceğim muhtemelen.
Yani ilk 3 bölüm değil de ilk bölüm yayınlasalar sana katılıyorum. Hani gene giderdi dizi. İlgimi çekti ilk bölümde.
Evet. Evet, ilk bölüm gerçekten güzel bir şey. Çünkü seviyor Amazon öyle şeyleri yapmayı. <laughs> Biliyorsun Invincible'da da.
Evet. Ben de diziyi beğendim. Gördüğümüz şeyler. Hani biraz bir fragmanını izlediğimiz zaman şey olmuştuk. Ya abi hani acaba bu dizi çok mu lisevari olacak? Falan demiştik. Yok yani. Öyle değilmiş. Ben bir esnerken de devam et.
Ya bu arada yani ya o ergenlik var. Var yok mu? Var. Çünkü sonuçta üniversiteye giden ergenler bunlar. Ama hani öyle hani ergen dizisi olarak da değil.
Hı hı.
Sonuçta hani gayet de normal insanların da <laughs> izleyebileceği seviyede güzel bir iş çıkmış ortaya.
Kesinlikle kesinlikle. Yani hani bir genç dizisi değil.
Değil, değil.
Onu bir kabul edelim.
Kesinlikle değil.
Yani biz öyle mi olacak acaba diye korkmuştuk ama yok. Yani hayır abicim, evet bu olay üniversitede geçiyor ama kasıyor mu şu an? Biraz kasıyor gibi ekranda, neyse.
Ben
Ben de kasıyor. Benim ekran kasıyor yani.
evet, anladım.
Ama hani izlenir şey demişler ya, bu niye böyle kasıyor ya? Bu niye böyle kasıyor? Evet.
Allah Allah.
Çözemedim arkadaşlar.
Bugün teknik sıkıntılar. Bugün teknik sıkıntılar her zamanki gibi.
Yapacak bir şey yok. Azıcık benim kameram şu an kasıyor, çok az. Frame rate düşük. Ne dedik? Ha yani evet güzel. Bizim korktuğumuz şeyler yaşanmadı.
Hı
Yani hani birebir sezonun devamı değil.
hı.
Boys'un devamı değil ama Boys evrenini devam ettiren olaylar.
Hı. Yok.
Yani biz mesela bunu da sorgulamıştık.
Tabii tabii.
İşte fragmanını gördüğümüz zaman ya acaba hani bu dizi ne zaman geçiyor? 3. sezondan önce mi sonra mı falan. Bayağı 3. sezondan sonra geçiyormuş.
Bayağı hatta sezon finalinde yaşanan olaylar falan alt tarafında bir noktaya gelmiş.
Evet.
Maeve'in işte ölümü ayrılışı işte şey Starlight mıydı onun ismi?
Starlight.
Starlight'ın gidişi falan muhabbetleri biliniyor. Homelander'ın adı geçmiyor olması beni bir korkutuyor. Çünkü sezon finaline bıraktığımız Homelander çok acayip bir yerdeydi çünkü.
Geçti bir yerde.
Ya başında geçti de şey gibi hani şimdi Homelander şimdi bıraksa baktığında tam artık psikopat seviyesine ulaşmıştı ya sezon finalinde.
Tam işte küçük küçük haberlerden bir tanesinde göstericilerden birisini işte soğukkanlılıkla öldürdü falan filan diye anlatıyor.
Aa, aa bak kaçırmışım orayı ben bak.
Yani tam şu anda zaten hani muhtemelen bir haftalık bir şey geçti 3 bölümde. Belki bir hafta bile geçmedi. Yani 3. sezonun bittiği yerdeyiz. Tam o haftalar.
Bakalım. Zaten 3. bölüm itibariyle de işler zaten hani yavaş yavaş artmaya başladı.
Bir ortalık karışır gibi oldu.
Olaylar zinciri. Ortalık karışır gibi oldu. Karışacak da ki ben şeye baktım. Normalde yapmam ama 4. bölümden böyle bir sneak peek yayınlamışlar. Şöyle bir hafif baktım.
Bakmadım ben.
4. bölümde de evet işler iyi gitmiyor <laughs> diyebiliriz.
Denebilir evet. Yani bakmadım ben ama tahmin ederek konuşuyorum. En son bıraktıkları yerden konuşuyorum. Olaylar karışıyor. Ya bu arada ben hiç Queen Maeve'in öldüğünü falan hatırlamıyorum ya.
Teknik olarak ölmedi de şöyle hani kendini şeyde feda etti. Public göz önünde öldü. Kaçabilmek için ama gerçek hayatta yaşıyor, saklanıyor. Ama kolu şey olmuş, gözüm şey olmuştu, kolu şey olmuştu. Bayağı bir dayak yedi çünkü en son.
Gözü de gitmişti galiba. Şimdi bir hatırlar gibi oldum.
Ha, bayağı bir pis dayak yemişti en son.
Şeye mi kapatıyorlardı Deniz, yoksa bayağı kendisi rahat rahat yaşıyor muydu?
Çünkü. Ben adını ölü olarak çıkarttıktan sonra kendi sivil hayatına dönüp sivil olarak yaşıyor diye kalmıştım. Soldier Boy'u şey kapatıyorlardı sanki.
İçeride gene bir inşaat bir şeyler oluyordu, ona baktım. Olabilir. Vallahi silmişim ben oraları ya. Kaç sene olunca tabii.
E tabi üzerinden bu kadar zaman geçince.
Yani neyse.
Öyle.
En azından yani 3. sezonundan hemen sonra geçtiğini biliyoruz. O güzel. Şey yine şirketlere laf sallamaları falan hoş.
İyi. <laughs> Tatlış tatlış.
Yani küçücük kızı, 18 yaşındaki kızı işte bir şey olarak kullanmaları.
Ya tam bir boys ya hanım. Yani böyle
Yani reklam yüzü olarak kullanmaları falan.
abi zaten bak boys. Zaten dakikasında zaten tamam mı? Gen V'nin daha birinci 30. saniyesinde dizinin ne kadar boys evre geçtiğini hiç anlamayan bir insan bile anlayabilir. Yani hiç boys'u bilmediniz, fragman seyretmediniz, bu diziyi açtınız.
Evet.
Bu dizi boys evreni dersiniz. Çünkü direkt kan ve vahşetle başlıyor dizi ve kan vahşetle bitiyor. <laughs> Hiç böyle.
Kesinlikle kesinlikle. Yani Şeye üzüldüm ama Golden Boy ölüyor ya.
Ya Golden Boy'a ben de üzüldüm. Çünkü ama şeye çok hoşuma gitti. Yani o da aslında bir metafor, anladın mı? Her şeye var böyle lisede çocuklarda gerçek hayatta da, anladın mı? Her şeyi başardığı için o kadar mutsuz olup da depresyona giren insanlar var hayatta.
Hı hı.
Bu çocuk da öyle. Tabii bu çocuk süper güçlü olduğu için o depresyonu daha farklı yaşadı. Ama yani Seven'a gidiyordu çocuk abi.
Yok ama kardeşinden de haberi var. Ormanda olduğundan falan haberi var gibi algıladım ben.
Var var. Yani bilmiyorum oralar bir sonradan öğrenmiş mi olabilir? Bilmiyorum. Sanki o noktaya kadar böyle bir psikoloji iyi değildi çünkü zaten bölüm boyunca.
Yani bence çocuğu zaten bir süre bir kapatmışlar ormana. Sonra iyileşti bu diye çıkartmışlar. Ve anladım.
Olabilir.
Yani bir tabii o tartışılır artık.
Olabilir.
Sadece yani şunu diyeceğim. Golden Boy benim bu diziden canlı çıkıp da işte Boys içerisinde izlemek isteyeceğim bir karakterdi. Yani işte Homelander'la mesela nasıl bir iletişime geçerlerdi?
Abi işte bak ama bunu Amazon dizileri çok iyi yapıyor. Sen beni hatırlarsın. Yine başka bir Amazon dizisi yakında sezonu gelecek. Biz de meraklıyız. Invincible'da hani her böyle bizim o Avengers takımı ya da Justice League takımı ismi şimdi hatırladım da. Her karakteri 30 sayılık Guardians of Globe anladın mı?
Guardians of Globe.
Her karakteri böyle bir ark yazar gibi yapıp böyle bizi ısındıktan sonra paşa patar hepsi teker teker öldürmüşlerdi ya. Aynı şeyi yine yaptılar.
Hı hı.
Sen bütün bölüm boyunca Golden Boy'la ilgili girdiğin Golden Boy bak nereye gidecek bu çocuk bir dedin. Patladı gitti. Öldü gitti herif.
Evet.
Aa.
Evet.
Böyle kaldım seyrederken ben de. Bir dakika nasıl ölüyor mu falan diye yani.
Yani bakalım ya şeyi merak ediyordum ben aslında biraz daha.
Çok acayip.
Yani ki hala benim merak ediyorum. Bu geri kalan karakterleri de merak ediyorum yani. Hani Seven'ın içerisinde bunlar ne yapacaklar? Ya da hani Boys evreninde bunlar ne yapacaklar? Bir Boys'un 4. sezonu gelecek elinde sonunda.
Gelecek tabii.
Şimdi tamam bir Homelander ekibi var. Bir Seven tarafı diyelim. Şimdi Homelander'ın dışında bir nasıl diyelim bir Vought'çu tayfa var muhtemelen.
Bir tarafta bizim ekip var.
Pek görmedik ama bizim Zenci abi işte gitti ya.
Hı hı.
Abi beni de benim şirketimden atıyorsun ama hani farkında değilsin.
Tabii.
Seni ayakta tutan bir tek bendim dedi gitti. Mesela onun bir geri dönüşü var.
Gitti.
Bizim işte Senatör ablanın bir takımı var.
E tabii.
Muhtemelen olacak ya da.
Abi sen bizim Boys'lar takılıyor bir yerde. Hala süper kahraman avlıyorlar bir noktada.
Heh. Yani şimdi aynen etrafta bu kadar takım varken bu kadar olay dönüyorken hani bunlar oraya nasıl otururdu? O düzleme, o denkleme nasıl otururlardı? Ben merak ediyorum açıkçası.
Ya ben de merak ediyorum. Çünkü güçleri de fena güçler değil yani, anladın mı? Tamam, kızın gücü iğrenç bir güç. <laughs> Açık konuşalım.
Hı hı.
Ama tehlikeli de bir güç.
Tabii.
Özellikle hani yani çünkü bayağı ölümcül bir güç baktığın zaman. Çünkü bir de Boys evreninde kan gücü olması demek <laughs> Ultimate karakter gibi bir şeysin sen yani.
Tabii yani şimdi bir de mesela biz fragmanını incelediğimiz videoda şey de demiştik yani. Acaba bu kız sadece kendi kanını mı kontrol edebiliyor?
Yoksa başkalarının kanını da kontrol edebiliyor mu? Başkalarının kanını da kontrol edebiliyormuş.
Başka edebiliyormuş. Bayağı etrafta kan olması onun için yeterli. Hani ki evet şimdilik manyak gibi kendini kesiyor olabilir başlangıçta ama yarın bir gün savaşa girdiğinde gerek kalmayacak buna belli ki.
Evet yani. Tabii tabii yani herhangi bir kanı kontrol edebiliyor olması ve çok da kaliteli, çok da tehlikeli şekilde. Aynı zamanda çok iyileştirici de kontrol edebiliyor ama
Tabii. Tabii kızı kurtardığı gibi. Kanı içine pompaladı ya kızın geri mesela.
hı, yani evet gibi kanamayı durdurdu orada da.
Yani.
Yani bakalım ben merak ediyorum. Yani güçler de güçlü.
Ben şeye çok üzüldüm. Evet yani Boys evreninde bunları göreceğiz. Çünkü bu dizi şey değil yani hani boş bir dizi olsun diye yapıldığını sanmıyorum ben.
Evet.
Yani aman bir sezon iki sezon olsun diye yapılmamıştır. İlla ki evrene bir katkısı olacaktır. Olmalı yani en azından. Bakalım neler olacak
Yani evreni işte bizim pahalı ekibi almadan biraz bir ilerletecekler gibi algıladım ben.
gibi. Diğer güçler de fena değil. O şey mesela bizim tam bir şeyin metaforu olan, trans metaforu olan ama aslında trans demeyecekler o kıza da.
Hı hı.
Hani bir erkek bir kız olabilen kız onun gücü de fena değil.
Şimdi orada bayağı ilginç bir şeyler var.
Çünkü o da bayağı onu bir de çok güzel yapmışlar. Bir de anne babası özellikle de kızı Çinli yapmalarının sebebi anne babaya tam böyle çünkü Çinli anne baba özellikle baskıcıdır ya böyle hani.
Hı hı.
O şey diyorlar çünkü bölümdeydi galiba hani ben hep bir oğlum olsun istedim diyaloğunda karşısı bir inadına kıza dönüşmesi. Kabul et baba senin artık bir oğlun yok mu? Bu yani süper gücü bir kenara bırakacak olursak tam bir trans açılış anladın mı? Yani babanın artık seni artık ben bir erkek değilim şey yapışı.
Ya şimdi şöyle ben bu konuda çok konuştum.
Şey ama
Aslında güzel bir noktaya değindin bence video için. Ben böyle göze parmak bir şeylerin yapılmasını sevmiyorum. Yani bunu daha önce de çok söyledim. Buradaki ama işte hani bir trans karakter oluşu ya da hani trans demek bence de çok doğru değil de daha ziyade hani ne diyorlar ona? Akışkan cinsiyet mi diyorlar? Bir, ha, yani ha, fluid gender mı?
Akışkan. Yani liquid şey. Fluid gender ha. Liquid şey.
Non-binary mi neyse işte yani artık onun doğrusu neyse bence hani de.
Non-binary. Ya değişik bir şey. Şimdi 70 tane yeni kelime ürettiler. Ben artık takip edemiyorum.
Heh, yani neyse önemli değil. Yani bu karakterin ben iyi yazıldığını düşünüyorum. Göze parmak değil. Güçleri zaten güçlü falan filan. Ya ben hoşuma gitti. Ben normalde ama hani böyle bir şeyi beğenmem söyleyeyim.
Katılıyorum sana. Sana kesinlikle katılıyorum. Çünkü bu karakter bir çok yanlış yazıldığı zaman çok kötü olabilecek bir karakter. Çok tehlikeli yazmak gereken, çok ince yazılması gereken bir karakter olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ben ilk 3 bölümde en azından şu an seyrettiğim kadarıyla karakterin o dengesi tutturmuşlar. Hani evet bu bir trans anagorisi tamamen bir trans metaforu yapılıyor orada ama o kadar göze parmak yapılmadığı için sırıtmıyor da bir yandan.
Hı hı.
Ya zaten 3. bölüme kadar şey noktasına da hiç düşünmüyorsun yani.
Şeyin
İşte karakterin nasıl diyeyim yani cinsel hayatıyla alakalı bir şeyler düşünmüyorsun.
Aa, evet.
Belki evet hani onun altyapısını sana yapıyor hani aa sen birden niye değiştin ki diyor işte. Ya ulan bedava iç ısmarlıyorlar bana diyor ya hani.
Hı.
Mesela orada sana altyapısını yapıyor ama hani 3.
Tabii o da var.
bölümde artık ailesi gelip ailesiyle bu konuda yüzleşesiye kadar sen hiç şeyi düşünmüyorsun. Ya hani bu kız ya da adam neyse yani bu kişi işte sıkıntı yaşıyor mu bununla alakalı işte kişisel hayatında bir sorun var mı diye düşünmüyorsun.
Neydi ne değildi. Tabii.
Sadece bir yerde hani ne olduğumu umursamıyordu gibi bir şeyse. Onu da 3. bölümde diyor zaten galiba.
Tabii 3. bölümde yani karakterler artık iyice oturuyor ya 3.
Yani ha, öyle olduğu için ben okeyim.
bölümde zaten. Ya zaten şeyi fark edersen karakterler her biri aslında böyle bir şey bir metaforun gücünden alıyor, tamam mı?
Bir stereotipin.
Trans bir şeyinden alıyor. Mesela kız tam bir ergen, anladın mı? Yani ilk nasıl çok iğrenç yerlere gideceğiz Boys dizisi olduğu için. Bir renk oluşundan aslında başlayıp da hani kan kontrol etme. Öteki tarafta bir mide yani şey var. Yeme bozukluğundan güçlen bir kız var. Bir tarafta trans güçleştiren bir karakter var.
Hı hı.
Bir yerde psikolojik olarak bozuk bir karakter var. Anladın mı? Yani tam böyle değişik bir ortamdayız ve Boys evreni olduğu için de bunu yapılabilecek en çarpık şekilde yapıyorlar. Hoşuma gidiyor.
Tabii yani zaten işte genç dizisine de çok fazla gönderme var dediğin gibi. Yani işte bir Netflix genç üniversite dizisi olsa hani bu karakterleri görürsün.
Hayır.
Evet işte ha, ya ben non-binary'yim.
<clears throat> 85. <clears throat>
Of hapşuracağım. <coughs> Of.
Okay.
Evet, çok pardon arkadaşlar sizi uyardım ama. İşte ben non-binary'yim. İşte ne bileyim ben şuyum ben buyum. Benim işte şöyle bir disorder'ım var. Benim şuyum var. Benim buyum var karakterlerini görürsün. Ama onlar hep göze parmak olur. Burada öyle değil. Burada harbiden işte birilerinin sıkıntıları.
Yani
Yani işte fakir kız var. İşte ne deniyor ona? Deniz Pamuk Prenses değil. Neydi ya o hikaye vardı ya. Cam ayakkabıyı prens arıyor.
şey
Neydi la o hikaye?
Kül kedisi, kül kedisi, kül kedisi.
Ha kül kedisi. İşte hani bir kül kedisi hikayesi var.
Cinderella.
İşte bakıyorsun bir tarafta, bir tarafta işte şey var. Yani hani aslında bunlar hep dizilerdeki ha yani ergen dizilerdeki stereotipler.
Ergen şeyleri, yaşanabilecek şeyler.
Ama hani öyle bir işlenmiş ki sen hani o karakterlerin o zayıf taraflarını mı diyeyim ya da hani kusurlu mu diyeyim.
Tabii. Hı.
Yani hani ya da stereotip yapılan taraflarını iyi işledikleri için ve karakterlerin başka boyutları da olduğu için bunları o kadar şey yapmıyorsun.
Takılmıyorsun sen.
Evet, takılmıyorsun.
Yani hikaye seni çekiyor yani. Zaten bitti. Şimdi karakterler birbirine beraber işlediğimiz için sezon 4. bölümde artık ana hikayeye başlayacak belli ki. Çünkü direkt şeye bitti. Hani kız çocuğu kurtarmaya gittiler ve ortalık bir anda karıştı zaten.
Evet.
Wow.
Ekiple kuruldu bu arada. Yani oturdular içki içtiler falan.
Ekip de kuruldu. Ekip de deli. Ekip de deli şimdi, yalan yok. Ekip de deli. Ama ben kızı bir yandan anlıyorum da bu arada başrolümüz olan o siyahi ablayı.
Hı hı.
Ama iyi bir karakter de değil. Kendi de bunu kabul ediyor. Yani çünkü hani doğru çıkması gereken yerde çıkmıyor çünkü. Yani iyi bir karakter olsa bu. Tamamen şey olsa o çocuk ona şeyi verdi. Hani gerçeği söylediğinde canlı yayında açık açık gerçeği söylerdi.
Hı hı.
Ama yemedi de bir yandan. Ama anlıyorum da. Çünkü kadın bir yandan başarmak da istiyor bir yandan.
Ya söylemeyi de düşünüyor zaten. Son dakikaya kadar son dakikaya kadar hani ha, söyleyeceğim söyleyeceğim yapıyor.
Söylemeyi düşünüyor ama bir yandan da hani evet.
Ya işte nasıl diyelim? Ya zaten oralar çok iyi yazılmış. İşte orada aslında bir manipülasyonu da görüyorsun. Kızı manipüle de ediyorlar.
Tabii kızı çok güzel manipüle ediyor. Hemen dekan giriyor işin içine, o giriyor, bu giriyor, kahvaltıya götürüyor, şuraya götürüyor.
Tabii tabii.
Abi kız da şeyden etkiliyor. Şimdi kız da fakir kız harbiden ve bunu işe var, anladın mı?
Hı hı.
Buna da ihtiyacı var. Ama bir yandan kendi rahatsız oluyor. Özellikle 3. bölümde diyor yani bir yerde. Hani ailem hakkında yalan söylemeye başladım. Çok kötü hissediyorum deyip içki içiyor var ya artık onlar da ya kardeşim sen de böyle, ben de kardeşimi öldürdüm.
Hı hı. Evet.
Ben de şunu öldürdüm diye bir... Bu arada Boys evreni gerçekten kardeşini öldürmek de yani. Yazıklar olsun sana kızı ya. <laughs> Allah kahretsin.
Vallahi şaşırmadım bu arada. Yani Boys evreni çünkü bura.
Çok güzel sahnelerdi abi. Boys evreni.
Çok güzel sahne.
Yani çok güzel sahne.
Çok çok güzel sahne canım.
Ve arada şey sahneler de var. Şimdi Boys evreni olduğu için çarpık sahneler de var. O sahneyi konuşmak istemiyorum ama çocuğun da sırf kendini güçlü hissedeceğim diye.
Ya şimdi Deniz konuşmak istemiyorum deyip girme o sahnelere. Konuşmak istiyorsan konuş, konuşmak istemiyorsan konuşma.
Neyse. Bunlar yazılması gereken mecbur sahneler değil. Boys evreni en azından böyle bir tane sahne gerekiyor diyelim.
Ha, o ayrı, o ayrı. Yani evet, Boys evreninde bulunması gereken mandatory nasıl diyelim?
Zorunlu şeyler.
Evet, hani mide bulandırıcı demeyelim de hani wow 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 dedirtici diyelim.
Heh. Diye şeyler.
Sahneler onlar da var.
Dur. Sezon 3 için spoiler vereceğim. İzlemeyen varsa ama hani söylemeyeceğim olayı da.
Sezon 3.
Bu en azından bu.
Yani artık izleyin.
Lan buradaki de wow wow da en azından ahtapot yok işin içinde deyip ben kendimi avutuyorum yani. Çünkü <laughs>
Yorum yok. Yorum yok.
okey. <clears throat>
Onun dışında yani Deniz sapıkça olmayan bir şeyler söylemek istemiyor <laughs> istiyor musun 3 bölümle ilgili? Ya bu arada arkadaşlar 3 bölüm olduğu için 3 bölümü tek bir yerde incelediğimiz için yani biraz genelleme yaparak inceliyoruz. Tabii hani biraz bazı şeylerin üstü
Tabii.
şey geçiliyor.
Yani atladığımız yerler illaki olmuştur. Çünkü toplamda 3 bölüm biz tek bilgi.
Ya atlamaktan ziyade hani konuşacağımız şeyi bir sonraki bölümde açıkladıkları için hani bazı konuşulacak şeyler konuşulmuyor tabii.
Evet tabii de o var. Hani konuşamıyoruz. Ya mesela şeyden daha çok bahsettik. Kızın hani bu hastalığı mı ilk bölümde hani gördüğümüz zaman ilk kustuğunda acaba falan derdik ama ben bunu konuşana kadar 2 bölümde 3. bölümde anlattığı için hani annesine kadar gittiği için hikaye orijine kadar ben konuşamıyorum artık üstüne yani.
Aynen.
Ne konuşayım?
Kesinlikle bu arada galiba o şeyle işte ormandaki çocukla onun arasını yapacaklar gibi hissettim ben ama.
Ya evet bilmiyorum onlar böyle bir kaynaştılar böyle. Hani hiçbir ah, ulan o filmde seyredersin kardeşim deyip böyle bir Dünyanın en şey filmini söylemesi de çok acayip abi bu arada. Yani çok insanlar sevmez bu arada o filmi biliyorsun. Sen seviyorsun bu arada. Ben de çok seviyorum. Tam zıt karşı taraftayız şu an.
Ya olsun şimdi hani. Ama evet. Yani bilmiyorum, güzel göndermeli göndermeli bir şeylerdi ya. Benim hoşuma gitti abi, gördüm.
Güzel güzel. Hmm.
Dördüncü bölümle ilgili de konuşalım. Ondan sonra artık videoyu bitirelim yani. Ben heyecanlıyım.
Yani ben de heyecanlıyım. Çünkü dediğin gibi ekip kuruldu.
Ortalık zaten karışacak gibi düşünüyorum. Bence bizim ormandaki çocuk Adam mıydı ismi? Niyeyse ismi Adam'mış gibi kalmış aklımda ama.
Sen miydi ya? Sen yoksa bizim ölen miydi? Golden Boy mu sen miydi?
Sam de olabilir. Neyse, önemli değil. Yani ormandaki çocuk diyelim. Orman çocuk mu diyelim ya da Wood Boy mu diyelim. Neyse.
Orman. Jungle Book. O orman çocuğu.
Ama Wood diye geçiyor ya. Neyse.
Ha, peki.
Yani işte Golden Boy'un kardeşi diyelim. Bakır Boy.
Tamam. Bakır Boy.
Sanki böyle bir yerden uyanacak. Hani ortalığı dağıtarak çıkacak. Bizimkiler de ortalığı dağıtarak içeri girecek.
Oğlum zaten evet yani çocuk çünkü kaçma o kadar çalışmış ki duvarlarında hani böyle söylemiyorlar ama görüyorsun duvarı yok etmiş zaten çocuk, anladın mı? Yani çocuğa bir güç sahibi baksa kaçmış da zaten.
Ki bir iki kere de kaçmış yani. Bir de kapının kodlarını biliyorum falan diyor ya. Yani ben olayı algıladım.
Biliyor biliyor.
Yani bunlar dışarı çıkacak, bizimkiler içeriye girecek falan filan. Dördüncü bölüm ben izlemedim senin gibi fragman falan da.
Kızın da bu arada yani ya kızın da bu arada gücü ne kadar tehlikeli olduğunu bir kere daha gördük. Yani kalın beynin içine girip bir insanı beynin içinden öldürmek de çok hardcore be. Of yani.
Boys evreni kardeşim burası.
<chuckles> Boys evreni. Ya biz bunu marketçisinde <laughs> Ay, evet, neyse tamam hatırladım şimdi.
Yani başka yerin içine de girebilirdi.
Of. Ay evet. Şeyde gördük bu arada başka bir şey deyince. Flashback'te niyeyse laf sosisini de görünmeyi beklemiyordum.
Neyi gördün?
Aşk sosisini de gördük ya kenarda bir yerde ilk bölümde.
Ha evet. Doğru.
Çirkin çirkin. Çirkin.
Yani evet.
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 Arkadaşlar biz kusura bakmayın.
Evet.
Boys evreni bu yani. Ben ne kadar kendi tutsam da çıkıyor bazı şeyler.
Ya çok sıkı ya, yani bunu izleyenlerin kusura bakacağını sanmıyorum da YouTube kusura bakmasın. Bu kadar konuştuğumuzda da bakılacak bir şey yok. Evet Denizciğim, diyeceğin bir şey var mı? Başka böyle ekleyeceğin.
Yok arkadaşlar, biz 3 bölüm toplu olduğu için biraz geç geldik ama bundan sonra düzenli olarak gelmeye çalışacağız size hafta haftaya. Bakalım ne kadar olursa.
Tabii yani şimdi arkadaşlar biz çalışan eden insanlar olduğumuz için ben mesela turdan daha yeni döndüm.
Tabii oğlum.
Yoktum kaç gündür. Çekme şansımız olmadı.
Tabii.
Anca bugün çekebildik yani, izlemiştim ama yani elimizden geldiğince tabii bunu da cuma günleri her nasıl Ahsoka'yı işte çarşambaları atıyorduysak ki bitti kendisi bugün itibariyle ama tabii bunu yarın izliyor olacaksınız. Dün itibariyle bitti diyelim sizin. Bunu da her cumaları atmaya çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız diyorum. Başka bir şey demiyorum herhalde ya.
Yok. Yani benim de diyeceğim bir şey yok.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Yok.
Görüşmek üzereler.